Hiçbir zaman videoya başlayalım.
Hepinize hepinizden merhaba arkadaşlar. Ben Efe ve arkadaşlar bugün sizlerle Skywars'ın birinci bölümündeyiz ve yanında Yusuf var. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Arkadaşlar Ender Pearl çıktı. Ben direkt <laughs> ortaya gitmek istiyorum arkadaşlar.
<laughs> Adam oldu.
Yusuf da artık burada kalacak. Değil mi Yusuf? <laughs>
Na na na.
Arkadaşlar bu arada farmda bir bug var galiba. Ortaya gidince oyun birincisi oluyorsunuz arkadaşlar. Ve ben birinci adamı öldürdüm kartopuyla.
Yani ben de attılar aşağı okla attılar.
Aynen.
Tebrik ederim abi.
Evet arkadaşlar şöyle bir apple'ımızı yiyelim. Şuradan şöyle bir şeyler.
Abi oyundan oku toplasınlar. Oyunda ok olmasın.
Aynen abi, okla herkesi düşürüyorlar. Abi öldüm.
Hep ok düşüyor.
Abi ölmüş ya. Arkadaşlar Yusuf ölmüş. İnşallah kazanırım ben.
Zor ama neyse kazanırsın.
Ya kanka yani bizde ortam böyle, anlatabiliyor muyum? Şimdi arkadaşlar şurada ikili tim var.
Anlatabiliyor. Anlatabiliyor muyum?
Yok.
Bu harita gitti mi?
Abi ikili timmiş. Ases olmuşsun kanka. Abi şurada bir adam var. İkili tim abi. Abi kesebilirim. Hadi abi benden beklenir bir şey.
<laughs>
Adam kendini öldürdü. Ama benden sayıldı.
Gerizekalı. Ha, sen bir kere vurmuştun ya ona, atladı aşağıya yani.
Aynen. Arkadaşlar adamlar intihar etti. İkisini de ben öldürdüm galiba. Tabi arkadaşlar benden korkuluyor ya. Arkadaşlar şunları atalım.
Yeah.
Aynen. Abi adam geldi abi.
Yeah.
Adam geldi abi. Gitsene abi. Gitsene gitsene. Abi adamı çok iyi düşürdüm bu arada. Ama sonradan öldüm. Git abi git abi git abi git abi.
Ne oluyor lan? Herkes seni öldürüyor. Ne ayak oğlum?
Git abi git abi git abi git abi git. Git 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 git. Çocuğum gitsene. Ha, eyvallah. Hadi git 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 git. Bu arada bayağı kişi öldürdüm.
Kanka 4-5 kişi öldürdü.
Yani kanka çok da fazla değil ya. Oyunun tamamını öldürmem gerekti kanka. <laughs> Arkadaşlar bu arada şakasına yani, yoksa ben ya, o kadar iyi oynamıyorum yani.
İsmet R. Genç tüklü.
Cici abi. Abi adamlara bak. Kardeşim gel kardeşim. Gel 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 gel.
Karşı. Yani anlatabiliyor muyum?
Abi ben İsmet LG olsaydım jitter yapmazdım yani. Abi ama İsmet LG jitter yapmıyor değil. Neyse arkadaşlar bu arada arkadaş da bir dakika.
Kanka adam yazıyor ki hilesin.
Ses duyuyor musun? Ben mi hileyim?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar siz benim jitter sesimi duyuyorsunuz değil mi? Aynen duyuyorum diye bir ses aldım oradan. Kanka sen beni öyle san. Sen beni öyle san abi. Sen bana öyle de. Sen bana öyle de. Ama video izleyince görürsün.
Kardeş gitsene. Arkadaşlar adam gitmiyor ya. Adam gitmiyor ya. Adam gitmiyor ya. Ha GG. Evet. Arkadaşlar bu videolukta böyle bir aynen kazandım.
Kazan.
Arkadaşlar bu videolukta böyle bir video oldu. Skywars videosu çektim Minecraft'ta. Hepinize seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Kanka senden de bir bay bay bekliyorum.
Bye bye.